Gelmezsen gelme.
Oğlum saçma sapan konuşma şu herifle. Zaten zor toparlıyoruz, iyice dağıttıracaksın. Hem elleri değmişken temizleselerdi falan ne demek? Ölmesini mi istiyorsun Mustafa'nın?
Hepimizin işine gelirdi.
Katil miyiz oğlum biz? Mustafa'nın ölmesini isteyecek kadar cani miyiz?
Bana numara yapma oğlum. Bunu en çok sen isterdin.
Ne diyor Uyar?
İşi varmış.
Ne işi varmış? İşi gücü içmek onun.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır. Lütfen.
Fatmagül'ün ahı tuttu.
Ha? Bir şey mi dedin?
Fatmagül diyorum, ah etti zar. Oğlum bu hallere düştü.
Nereden çıkarıyorsun şimdi bunları Halide?
Bu hallere düşecek çocuk muydu benim oğlum? Onun yüzünden dağıldı böyle. Akıllı uslu çocuktu. Ne yaptığını bilmez oldu. Gözünü açtı, Fatmagül'ü gördü o da. Ondan başkasını bilmezdi ki. Hele bunun gibilerle işi mi olurdu benim oğlumun? Şimdi düştüğü şu duruma bak.
Boncuk boncuk terlemiş.
Derecesini alalım.
Al kızım al.
Kaç?
Biraz yüksek.
Neden acaba?
Bir terslik mi var?
Siz dışarı çıkın biraz amca.
Niye?
Aysel doktor beye söyle bin üç yüz otuz ikiye bakması lazım acil.
Neler oluyor?
Telaşlanacak bir şey yok teyzeciğim, siz dışarı çıkın.
Nasıl yok? Acil dedin.
Enfeksiyon oluşmuş olabilir. Doktor bir baksın lütfen.
Kötüleşiyor mu Mustafa?
Teyzeciğim lütfen.
Hadi hadi. Hadi zorluk çıkartmıyorum.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Şş, hadi.
Allah'ım sen yardım et. Ne dedik biz sana kızım? Şşş. Niye duruyor hala burada?
Doktor bey ne oluyor?
Bakacağız, sakin olun.
Hemşire hanım ateşi yüksek dedi, çok da terledi.
İzin verin lütfen.
Abi. Abi. Işığı açayım mı?
Açma, uyuyorum ben, açma.
Hadi kalk yemek yiyeceğiz.
Yemeyeceğim ben.
Ama yemeden olur mu?
Olur olur. Ye sen ye, yemeyeceğim ben.
Hadi benim hatırım için.
Fatmagül, uyumak istiyorum ben. Uykum var. Ne olur kardeşim, uyuyacağım.
Peki içecek bir şey getireyim mi sana?
İstemiyorum. Uyumak istiyorum ben sadece.
Tamam ama bir şey istersen seslen olur mu?
Olur olur, seslenirim olur.
Ne oldu? Gelmedi mi? Ama böyle olmaz ki aç aç. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi.
Söyledim ama fazla da zorlayamadım.
Öyle kapattı kendini odaya. Ne yapıyor?
Murat'ın kamyonuna sarılmış öylece yatıyor.
Canım benim. Bırakmadı bir türlü onu elinden. Hadi bakalım çorba hazır. Şimdi salatanın sosunu da hazırladım mı? Sofrayı.
Ben yaparım salatanın sosunu ver.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.